Merhaba hocam, ben Ayşe Ecem Bozkurt, Biyomedikal Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bu videoda daha önceden yapmış olduğumuz hastane sisteminin üzerine silme, seçme, güncelleme ifadelerini yerleştirerek aynı zamanda bir e, giriş kısmı oluşturacağız. En başta bunları yapabilmek için Grid View penceresinin sağ üst köşesindeki oka tıklıyoruz ve veri kaynağını yapılandır diyoruz. İleriki aşamaya geçiyorum. Gelişmiş diyorum. Burada e, silme, seçme ve güncelleme ifadelerini aktif hale getirebilmek için bu alanı seçmiş olmamız lazım. Şu an seçili durumda. Tamam diyorum. Ve artık eklemek istediğim silme ve seçme, güncelleme işlemlerini ekleyebilirim. Burada görmüş olduğumuz e, silme işleminin görüntülerle ekleyebilmek için sütunları düzenle diyorum. Burada bir Dynamic Field var. Bunu kapatıyorum ve Command File'ı açıyorum. Buradan e, sil ifadesini tıklıyorum. Ekle dediğim zaman bu seçili alanların içerisine geliyor. E, bu yazı halinde değil de görüntü halinde olmasını istediğim için Google'dan herhangi bir resim indirdim. Ben bu şekilde bir çöp kutusu tercih ettim. Daha sonra sile tıkladığımda buradan image'i seçtik görüntü olmasını istediğimiz için. Bu şekilde değiştirebiliyoruz buton type'dan. Daha sonrasında delete image U R L'den görüntümüzü buraya aktarıyoruz. Görüntümüzü de hastane sisteminin içerisinde AppData klasörüne ben kaydetmiştim. Bu şekilde ekleyebiliyoruz. Aynı şekilde seçme e, tuşunun aktif hale gelebilmesi için de bu işlemleri tekrar ediyoruz. Yeniden sağ üst köşeden sütunları düzenle diyoruz. Bunu kapatıyorum. Command File'ı açıyorum. Seç diyorum, ekle diyorum ve buraya ekliyorum. Seçi e, yazı olarak bırakma, bırakmaya karar verdim. Daha sonrasında bunları aktif hale geçirebilmek için seçi çift tıklayarak komutlarımızı yazdığımız ekrana geliyorum. Burada hastane seç, grid view, select row, cells diye bir ifade e, tanımlıyoruz. Daha sonrasında burada bir bağlantı var. Bu bağlantıyı yukarıdan direkt kopyala yapıştır şeklinde aldık. Daha sonrasında burada bir e, kalıplaşmış ifade var. Bunun içerisinde de e, seçilecek olan e, ve nereden geleceği belli olan tüm ifadeleri seçeceğimiz bir hastane numarası tanımladık. Daha sonrasında bunu okuyabilmesi için O L E D B Data Reader hastane bilgisi okunacak bilgileri seç gibi bir ifade tanımladık. Daha sonrasında sol tarafta daha önceden oluşturmuş olduğumuz hastane tablosunun içerisindeki kısımları text box'a ise text box'a, drop down liste ise drop down liste ekledik. Ve e, bağlantıyı close ve dispose diyerek kapattık. Burada bir de data bind ifadesi var. Bu da e, veri tabanını güncellemek için kullandığımız bir ifade.
Daha sonrasında yeniden buraya geliyorum ve şimdi güncellemek için e, bir işlem yapacağız. Bunun için de buraya bir buton ekledik. Buton iki. Bunun ismini e, güncelle olarak değiştirdim. Daha sonrasında yine bunu çift tıklıyoruz ve e, komut ekranımıza geliyoruz. Buraya yine yukarıdaki e, bağlantı ifademizi kopyala yapıştır yaptık. E, buraya O L E D B command güncelle ve atamasını yapıyoruz. New O L E D B command ifadelerimizi yazıyoruz. Update büyük harflerle yazdık çünkü S Q L komutlarını büyük harflerle yazıyoruz diğerlerinden ayrıştırabilmek için. Hastane tablosu, hastane tablosu olarak geçtiği için burayı da hastane tablosu olarak yazdık. Burada bir set ifademiz var. Bu da kurma anlamına gelmektedir. Bu şekilde sol tarafta gördüğümüz bütün hastane tablosunun içerisindeki kısımları buraya yazdık. Drop down list'tekileri drop down list şeklinde, çift tırnak Visual Studio'ya ait olan çift tırnak, tek tırnakta sorgulama komutunun sorgulamak için kullandığımız bir ifade. Daha sonrasında güncelleme eğer başarılıysa güncel label bir text güncelleme başarılı ifadesi gelecek ve daha sonrasında da sistemimizi e, sorunsuz çalışması için bağlantı close dispose şeklinde kapattık ve e, güncelleştirme yapabilmesi için de data bind ifadesiyle sonlandırdık. Bunları e, yaptıktan sonra da biz bir giriş sayfası oluşturmak istiyoruz. E, Çünkü izinsiz kullanıma önüne geçmek istiyoruz. Bu şekilde bir e, boş sayfa açıyoruz. Bunu yapmak için öncelikle proje diyorum. Yeni öğe ekle diyoruz. Buradan web formu seçiyoruz ve bu web formunun ismini giriş olarak tanımlıyoruz. Türkçe karakter kullanmıyoruz, herhangi bir hata oluşmaması adına. Daha sonrasında buraya kısa bir e, ifadeyle hoş geldiniz yazıyoruz. Giriş sayfası olduğunu belirtmek amacıyla. Daha sonrasında bir tablo oluşturuyoruz. Bu tablomuzu tablo kısmından tablo ekle diyerek satır ve sütunları kendimize göre ayarlayabiliriz. Ben üç satırdan iki sütundan oluşan bir tablo oluşturdum burada. Kullanıcı adı, şifre ve giriş tuşundan oluşuyor. Bunu aynı zamanda Access üzerinden kullanıcı adını verdiğimiz bir tablo oluşturarak aktarımını yaptık. Burada ben bir yöneticiden ve bir müşteriden oluşturan bir tablo oluşturmayı yeterli buldum. Daha sonrasında bunun komutlarını yazmaya geliyoruz.
Burada yine bağlantımızı kopyala yapıştır şeklinde buraya yaptık. Bir önceki işlemde yaptığımız adımların aslında aynısı. Sadece burada okuma işlemini yapacak. Ee, seçme, e, giriş iş ifadesinin nereden geleceğine bakacak. Ama bu sefer burada hastane tablosunun altındakileri değil de kullanıcı tablosunun altındaki ifadeleri buraya yerleştireceğiz. Ve burada şifre doğruysa e, şifreyi ve kullanıcı adını alarak şifre doğruysa girişini yapacak. Eğer şifre yanlışsa e, şifre hatası vermesi için burada bir e, şifre hatası yazdığımız label kutusu tanımladık. Daha sonrasında bağlantı close ve bağlantı dispose ile bunu sonlandırdık. Yukarıda da bu ifadeleri ekledik. Kullanıcı girerse eğer doğru bir şekilde sorun yok. Eğer şifre hatası verirse, kullanıcı adı ve şifre hatası verirse şifre hatası diyor ve sonlandırıyor. Bu tablonun da şu, şu şekilde görüne, gösterebilirim nasıl göründüğünü. Bu şekilde görünen bir tablo oluşuyor. Aynen bu şekilde kullanıcı adını veya şifreyi yanlış girdiğimiz zaman e, şifre hatası veriyor. Bu şekildeydi benim anlatacaklarım. Bugünlük bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler.